Herkese merhabalar. Eltilerin Hobisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arzu. Bugün sizlere çok kolay, çok basit artan iplerden, evdeki artık iplerden, parça iplerden yapabileceğimiz çok kolay, çok güzel bir e, toka yapımını göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben e, bunu lif ipiyle yapacağım. Sizler istediğiniz iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen şu şekilde. İlk başta tokamızı, bu e, lastik toka, e, isteyen normal lastiklerden de yapabilir. Şu şekilde normal sık iğne yapacağız arkadaşlar. Tığlama yapacağız. Tokamızın etrafını bu şekilde tığlayarak dolduracağız arkadaşlar. Her tarafını bu şekilde öreceğiz. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ikinci bir el işi kanalı daha açtım. O kanala da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Arzu'nun Hobi Dünyası diye YouTube'a ararsanız, arama, arama motoruna yazarsanız bu şekilde çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar örüp tekrar size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok da şey doldurmadım. Sık doldurmadım. Başlangıç noktasındaki yerde kilitleme yaptım. Kaydırma tekniğiyle arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Tığıma bir doladım. Her bir ilmeğin tepesine batarak üçte çekiyorum arkadaşlar. Tığıma bir doladım. üçte çektiğim trabzanlardan bu tırımızı da bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Çok basit bir model. Dediğim gibi artan fazla iplerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet. Her ilmeğin tepesine birer defa batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi sıranın sonuna kadar tekrar bu şekilde örüp size döneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ikinci turumu da tamamladım. Şimdi hemen kaydırma tekniğiyle kilitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma bir doladım. Aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı yere. Şimdi arkadaşlar her trabzanın tepesine üç defa batacağız. Her trabzanın tepesine üç defa batıyoruz. Tığıma bir doluyorum. üçte çekiyorum. Ve altta bir trabzan var. Üstte üç trabzan oluyor arkadaşlar. Her trabzanın tepesine üç defa batıyoruz. Bu şekilde. Çok kolay, evet arkadaşlar. Kesinlikle çok kolay. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bu turumuzu da bu şekilde öreceğiz. Evet. Tekrar sıranın sonuna kadar gelip örüp size tekrar döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu turumuzu da tamamladık. İstersek bir tur daha yapabiliriz arkadaşlar ama ben bu kadar yapacağım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kilitledim burayı. Ve bu ipi buradan keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ipimizi hemen kestiğimiz yerden tekrar takalım. Evet arkadaşlar. Bu turda sık iğne yapacağız arkadaşlar. Her trabzanın tepesine bu şekilde batarak sık iğne yapacağız. Evet arkadaşlar.
Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Bakalım nasıl görünecek tokamız. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi sonuna kadar örüp tekrar size döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tokamız oldu. Çok şeker, çok tatlı bir rengi oldu. Evet arkadaşlar, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.